Gerze'den yarım saat önce ayrıldık. Kalan mesafe 3 saat. Toplam seyir 5 saat 30 dakika. Bu bölümde Gerze'den Orsa Sinop'a gidiyoruz. İzlediğim video Gerze'den Sinop'a dönerken. Gerze-Sinop arası tam 3,5 saat sürdü. Bu sürede sadece 1 saatlik video kaydı yaptım. Bugünkü max speed 13.4 knots, sol üstte. Kamera daha aşağı bakmalıymış. Bugün hava gerçekten sertti. Açıklar fazla dalgalıydı. Ama YouTube'a serinin 3. bölümü olarak uzun içeriğin girişi oldu. Birazdan saçma bir espriden sonra beğen ve takip et. 10 saniye sonra 3. bölüm. Aslında videonun buradan sonrası Gerze'den Sinop'a sert bir karayelde 3,5 saatte dönebilmemiz yolunun sadece 10-15 dakikalık video kaydı. Bundan önceki iki bölümde Sinop'tan Pupa Gerze'ye 2 saat gidiş hikayesi de var. Şimdi bu videoyu 38 dakika mı yoksa 10 dakika mı yapacağıma karar veriyorum. Bakıyorum ama yenilerini çekeceğim için bu 3. bölümde yolculuğun olan tüm görüntüsünü vereceğim. İzleyene 10 dakika, yaşayana 3,5 saat süren bir rota. Şimdi sözü rüzgara ve denize bırakıyorum. Yani metin olmayacak bir süre. Sonrasında çalan müzikte kapanacak. Rüzgar ve deniz sesi. Bu arada unutmadan belirteyim. Şu an açıklarda sert katayel olmasından dolayı kıyıya yakın gittiğimiz hamle ya da adı neyse o. Burada karayelin dalgalarını çapraz orsalıyoruz. Biz bayağı bir vakit kazandırdı bu açı. Asıl soru, rüzgara karşı nasıl gidilir? Ne durumda nasıl avantaj yakalanır yelken yarışlarında? Orsada zeki olan kazanır, güçlü olan değil. Rüzgarı oku, temiz hava kap, rakibin önüne geç. Tramolayı zamanında at, ağırlığı iyi dağıt. İlk şamandıra, yarışı yönetenindir. Şimdi tek nefeslik trapezlere gelelim. Bir süre sadece sessizlik.
Bak şimdi dalgaların üzerinde kayıyoruz. Burada hızlı görünse de denizde çok daha uzun, çok daha fazla geçti. Catharin'den uzaklaşıyorduk. Özden abiler açıktan gitti. Gelirler sandık ama direkt açıktan tek orsa. Müzik iyi geldi.
Biraz Karadeniz sesi verelim. Şimdi arkana yaslan ve dinle. Sinop, Karadeniz'in kalbinde tarih boyunca yalnızca bir liman değil, karanlık suların ortasında bir sığınak oldu. Bu kıyılarda binlerce yıl önce Amazonlar dolaştı. Kimine göre efsane, kimine göre tarihin ta kendisi. Erkek savaşçılar değil, kadınlardan oluşan savaşçı kabilelerdi onlar. Kimi zaman tanrılarla, kimi zaman doğayla savaştılar. Ve yüzyıllar sonra Sinop'un sularına Cenevizliler geldi. Uzak diyarların tacirleri kalyonlarıyla bu koylarda ticaretin gölgesinde hüküm sürdüler. Ama Karadeniz hiçbir zaman sadece tüccarların denizi olmadı. Her zaman kendi rüzgarının, kendi akıntısının dediği oldu. Bugünse yüzyıllar sonra bu sular yine iki tekneyi taşıyor. Biri adını henüz koymadığımız katamaran. Üstünde ben Ozi ve Serhan, Catharin'de Özden Saral, Argun Perinçek ve Erdinç Arslan. Karadeniz'in en tecrübeli denizcileriyle. Ama bu hikaye kim önde kim arkada meselesi değil. Bu hikaye 5,5 saatlik bir kararlılığın hikayesi. Gitmek kolaydı. Pupa seyir, rüzgarla birlikte süzüldük Gerze'ye. Ama dönüş, işte orada başladı gerçek sınav. Karayel dalga üstüne dalga gönderdi. Bizse orsa gidiyorduk yani. Rüzgara karşı, yani mantığa karşı. Ama bazen mantık değil, yön duygusu kurtarır insanı. Rüzgarla dövülmüş 5,5 saatin ardından. Bu görüntüler sadece bir gezinin değil, Karadeniz'in içinde sakladığı hikayelerin de özeti. Kameraya yansıyan sadece 55 dakika. Ama o kayıtta yorgunluk da var, gülüşler de, ters yelkenle boğuşurken dalgaya attığımız çığlıklar da. Ve bu yolculuk not düşülmeli. Rüzgarla, denizle ve dostlukla yazılmış her satırı birer seyir defteri cümlesi gibi. Çünkü bazen mantık değil, yön duygusu kurtarır insanı. Ve o yön bizi her seferinde yeniden yola çıkmaya çağırır. Bu seyir sadece rüzgarla değil, kararla, sabırla ve merakla yürüdü. Gerze'den çıktık. Sinop'a dönerken her tramola, her orsa bizi biraz daha değiştirdi. Yönümüz kuzeydi belki ama ilerlediğimiz şey bir harita değil, bir fikir oldu. Ve o fikir imkansız değil. Sadece daha fazla emek istiyor.
Rüzgarla başlayan bu rota şimdi hafızamızda bir çizgi. Kısa, sert ama kalıcı. Geride kalan izler su üstünde kaybolsa da bizim için bu unutulmayacak bir gündü. Ve o gün bu ekranda kalan son kareyle bitmiyor. Bir sonraki seyir için şimdiden rüzgar var içimizde. Bir sonraki deniz süresi 5,5 saat olur mu bilmem. Ama unutulmaz olacağı şüphesiz. Hoşça kalın ve mutlu kalın.
Allah. Ya son noktaydı galiba. Aa.